Piyasada yeni çıkarılacak bir otomobilin A ve B akaryakıt markalarının hangisinin yakıtına daha uyumlu olduğu araştırılıyor. Bunun için tüm özellikleri aynı olan iki otomobilin depolarına A ve B akaryakıt istasyonlarından sırasıyla elli ve altmış litre yakıt konularak test sürüşü yapılıyor. Aşağıda gidilen yola göre araçların depolarında kalan yakıt miktarlarını gösteren doğrusal grafik verilmiştir. A istasyonunda yakıtın litresi yedi virgül iki T L'dir. B istasyonunda yakıtın litresi yedi buçuk T L'dir. Sabit hızlarla altı yüz kilometre test sürüşü yapılan araçların depolarında kalan yakıt miktarlarının T L cinsinden değerleri toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi grafiğimize bakalım. A aracı, evet A aracı ne yapmış? dört yüz kilometrede elli litreden otuz beş litreye düşmüş. Yani toplamda on beş litre akaryakıt harcamış. Demek ki dört yüz kilometrede on beş litre harcıyorsa altı yüz kilometrede ne kadar harcar? dört yüzü ikiye bölüp üç ile çarpmışız. O halde on beşi de ikiye bölüp üç ile çarparsak kırk beş bölü iki litre akaryakıt harcamış olur A aracı. B aracına bakarsak B aracı da yine dört yüz kilometrede ne kadar akaryakıt harcamış? altı yüzden otuz beşe düşmüş, yani yirmi beş litre harcamış. B aracı da dört yüz kilometrede yirmi beş litre harcadıysa altı yüz kilometrede ne kadar harcamıştır? Yine ikiye bölüp üç ile çarpılmış. yirmi beşi ikiye böler üç ile çarparsak yetmiş beş bölü iki litre harcamıştır. Peki bize ne demiş? Ee, kalan yakıt miktarlarını miktarlarının fiyatını arıyoruz. Önce kalan miktarları bulalım. A aracına elli litre akaryakıt yüklenmişti. E kırk beş bölü ikisi harcandığına göre elli eksi kırk beş bölü ikiden önce paydalar eşitlenir. Bunun altında gizli bir bir vardır. yüz bölü iki olur. Çıkardığımızda kırk beşi elli beş bölü iki litre akaryakıt kalmıştır A aracında. B aracında ne kadar kalmıştır? B aracında da altmış litre akaryakıt vardı. yetmiş beş bölü ikisi harcanmış. Yine altlar eşitlenir. yüz yirmi bölü ikiden yetmiş beş bölü iki çıkardığımızda kırk beş bölü iki litre akaryakıt kalmıştır. Kalanların fiyatını aradığımıza göre A istasyonundaki yakıtın litresi yedi virgül iki liraydı. Yani e, A, aracı, A aracında evet elli beş bölü iki litre akaryakıt kalmıştı. Bunu e, litresini yedi virgül iki ile çarpacağız. Artı toplamını soruyor. Diğer araçta da kırk beş bölü iki litre kalmıştı.
Onu da litresi yedi buçukla çarpıp toplamlarını istiyoruz. elli beş bölü iki ile yedi virgül ikiyi çarparsak yüz doksan sekiz T L yapar. kırk beş bölü iki ile de yedi buçuğu çarparsak yüz altmış sekiz virgül yetmiş beş T L yapar. Toplamda da e, arabalarda kalan akaryakıtın fiyatı üç yüz altmış altı virgül yetmiş beş T L'dir. Cevabımız B şıkkı.